Hocam, evli çiftlerin ev içerisinde birbiriyle anlaşamamasının sebepleri nelerdir?
Evet, evli çiftlere ben kurban olurum. <laughs> Onlar çok tatlı, hoş insanlar ama meydanı boş bulunca o ona giydiriyor, o ona giydiriyor. Yani arkadaş, madem boks ringine çıkmak istiyordunuz, haber verseydiniz bir organizasyon yapsaydık. Kısaca işin özü, affedersiniz, it dalaşı, güç savaşı, aşağılık kompleksi, eski hesaplar, öfke kontrolsüzlüğü, hiperaktivite, belli gıybet dedikodularla doldurulmuşluk, belli kaygılar, endişeler, takıntılar ve güç mücadelesi, kaynakları ve hayatı paylaşmayı bilememekten, yani profesyonel çift olma eğitimleri, profesyonel yardım.